Ama bütün bunların yapılmadığını görüyorsunuz. Ne yapılıyor? Bu sürece doğrudan müdahil olarak soruşturmayı akamete uğratmak isteyen, delillerin karartılmasını sağlayan, delillere müdahale eden, soruşturmaya doğrudan müdahale eden bir siyasi iktidar tablosuyla karşı karşıya geliyoruz. Onları, o müdahaleleri başta dönemin İçişleri Bakanı Beşir Atalay'dan kaynaklanan müdahaleleri şimdi anlatabilirim. Biraz sonra da anlatabilirim.
Bir şey, birkaç seyircimiz aramış, ben onlardan biraz bahsedeyim.
Onu siz, evet.
Kamil Afacan diye bir e, yurttaşımız aramış ve bu camilerde toplanan yardımlarla ilgili kaygılarını, daha doğrusu nereye kullanıldığını, yani kaygı derken nereye kullanıldığının bilinmemesi, kayıtsız tutulması ve bu insanların bu yardım duygusunun sömürülmesi üzerine görüşlerini paylaşmış. Çok teşekkür ediyoruz. Hanefi Bey, Hanefi Doğan Almanya'dan çok fazla aramış bir de.
Çok mağdurdur, çok mağdurdur.
Evet, yani şeyi söylemiş.
Türkiye'ye gelir, Almanya'da gittiğimiz zaman bize mutlaka ulaşır, bağrı yanık.
Evet. Evet.
Yani o herhalde tanıyorum tabii tabii.
Hanefi Bey'i tanıyor musunuz siz? Çünkü çok fazla aramış, yani bir dört beş kere aramış.
Ben üç hafta, üç, üç, üç hafta kadar evvel Almanya'da Köln'de bir programdaydık.
Hı. Hı.
Sosyal Demokrat Federasyon Derneklerinin bir daveti üzerine gitmiştik.
Hı.
Benimle birlikte Sayın Loğoğlu, Genel Başkan Yardımcımız ve Sayın Altan Öymen de katılmışlardı. Orada yine geldi o insan, hani bu genellikle o beyaz kefenini giyer, o şekilde o toplantılara gelir, ızdırabını anlatır, çaresizliğini anlatır.
Öyle mi? Yazık.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çok sık gelir, burada çaresizliğini anlatır. Öyle anlaşılıyor ki otuz yıl içinde ya da yirmi beş yıl içinde bütün tasarrufunu, emek emek oluşturduğu bütün tasarrufunu zannediyorum iki yüz elli bin, üç yüz bin mark civarında, yani ne kadar ağır şartlarda o tasarrufunu oluşturduğunu anlatmamıza gerek
Eyvah.
Tabii ki.
yok. Kim bilir hangi şartlar altında çalışıyordu. Onu bir anda kaybetmenin getirdiği bir travmayı yaşıyor.
Yıkım. Tabii ki.
Bir psikoloji yaşıyor. Ee, tabii gerçekten söyleyecek söz bulamıyoruz.
Çok da haklı.
Elbette kendisine moral vermeye çalışıyoruz. Ee, kendisini teskin etmeye çalışıyoruz. Ve kendisinin hukukunu, bu anlamda holdingzedelerin hukukunu, mağdur olan o insanların hukukunu, Deniz Feneri mağdurların hukukunu Cumhuriyet Halk Partisi olarak yine aramaya devam edeceğimizi, kararlı bir şekilde bu görevimizi yapmaya devam edeceğimizi yeri gelmişken bir kez daha ifade ediyoruz.
Hı hı.
Hanifi Doğan ve Hanifi Doğanlar müsterih olsun diyoruz.
O kadar çok mail geliyor ki mesela işte Halide hanımefendi İhlas, İhlas Finans'a Bütün birikimini kaptırdığını söylüyormuş ve bu konuyu dile getirmemizi istiyormuş.
Onu, onu geçen programımızda da ifade ettik.
Evet, geçen programda biraz değindik ama belki bu banka ve
Yani o konu tabii, tabii, tabii.
İhlasla ilgili belki başka bir program yapabiliriz.
başka bir program, çünkü İhlas Finans'ın altında yatan o grubun kurucusunun şu anki ticari ilişkileri, işte ihaleleri, himayesi, evet, dış ticaret işlemleri, konut işlemleri o kadar şey ki.
Evet, evet, evet. Hükümetin himayesi, hükümetin yine organize himayesi.
Maden, maden, o kadar
Recep Tayyip Erdoğan'ın
Evet.
çok maden e,
iki bin bir söylemiyle,
Evet.
işletme ruhsatı aldılar.
iki bin bir söylemiyle bugünkü söylemi İhlas konusunda mutlak anlamda neden bu kadar çelişkili?
Hı.
iki bin birde e, senin ahiret korkun yok mu diyerek İhlas Holding patronunu tersleyen
Evet.
Bir başbakan.
Hı hı.
bir e, genel başkan iken bugün bakıyoruz Cumhuriyet Halk Partililerin olağanüstü mücadelesine rağmen İhlas'ı koruyan, T M S F'nin kapsamına almayan, hazineden o mağduriyetlerin giderilmesini engelleyen
Hı hı. Evet.
Hı hı.
bir siyasi kimlikle karşı karşıyayız. Bunların hepsi aslında İhlas'ıydı, Deniz Feneri'ydi, Kayseri'ydi, holdinglerdi. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman bir A K P kimliği, bir yönetim anlayışı bütün bulgularla ortaya çıkıyor.
Evet. Yani bu arada Adem Bek diye bir yurttaşımız defaten göndermiş, size söylüyor Yozgat'taki et balık kurumu ile ilgili. Ben daha sonra mailini göndereyim çünkü programın konusuyla çok ilgili yok ama Adem Beyciğim ben konuyu ileteyim. Mütedeyyin yurttaşlarımızdan büyük bir telefon e, trafiği var, mail trafiği var. Bir, hatta bir Alparslan Koçtepe isimli yurttaşımız güzel bir mailden sonra demiş ki, bedelli ödenemez emilen sütün kul hakkı Allah hakkından üstün demiş ve bu duygusallığını ortaya koymuş. Böyle çok mail var. Ben de şunu söylüyorum. Değerli yurttaşlar, biz Cumhuriyet Halk Partililer gerçekten dini siyasete karıştırmamak için çok büyük bir çaba gösteriyoruz ama ne yazık ki rakip parti kendi kirli ilişkilerine en kutsal duygumuz olan, ortak değerimiz olan dini bulaştırdığı için mecbur cevap vermek zorunda kalıyoruz. Ben sadece onlara şunu söylüyorum. Maun suresi vardır. Eraytellâzü yükezü bibiddin diye başlayan. Oradaki ayetlerin Türkçesini okusunlar ve sonra kendi durumlarına bir baksınlar. Neler yaptığını bir düşünsünler. Yani orada der ki yazıklar olsun o namazı kılanlara diye başlayan ayetler vardır. Ve yetim hakkıyla biter. Yani biz, benim ve bizlerin beraber yaptığı bu programın adıyla, yetim hakkıyla da ilgilidir. Onun için onlardan hep şunu istedik. Dini bu siyasete alet etmeyin. Çünkü siyaset bazı alanlarda kirlenmiştir. Bu bizim bin beş yüz yıldır ortak duygumuzdur. Çeşitli yorumları vardır bunun, Aleviliği vardır, Sünniliği vardır, Bektaşiliği vardır ama ortak duygularımızdır. Hepsi tertemizdir. Bunu bu işlere karıştırırsanız Bir takım insanlar bunu kullanabilirler diye çok uğraştık ama onlar bizim laikliğimizi bir nevi dinsizlik gibi halka anlatmayı tercih ettiler. Ne yazık ki de bir kısmını inandırdılar. Bizleri yeterince tanımayan yurttaşlarımızı inandırdılar ve bize gerçekten çok büyük zarar verdiler ama biz hala karıştırmamak üzerine ve dini korumak üzerine çok ciddi bir mücadele veriyoruz. İşte laiklik bu yüzden çok önemlidir Cumhuriyet Halk Partisi için. Ve Cumhuriyet Halk Partisi de aslına baktığınızda bütün o kucaklayıcı yönüyle İslam dini için Adalet ve Kalkınma Partisi'nden çok daha önemli bir dindir. Çok daha önemli bir partidir dinimiz açısından, özür diliyorum. O kadar çok mail geldi ki ve bazıları çok duygusal mailler. Yani okuyamadığım için özür diliyorum yazanlardan da. Ama bu cidden çok büyük bir yara. Siyasette çok büyük bir yara. Bu Deniz Feneri olayının Türkiye'deki yansımalarından en önemlisi de Sayın Başbakan'la Aydın Doğan arasındaki kavganın fitilini ateşlemesi oldu.
Evet, evet, evet.
Yani Aydın Doğan'a ait gazetelerin birinde Deniz Feneri ile ilgili haber çıktıktan sonra,
Bir gazetecilik refleksiyle, habercilik refleksiyle.
evet, ki yapmak zorundalar yani
Ve
Tabii yapmak zorunda.
medya dediğiniz dördüncü
Tabii, tabii.
yorum yorum yapıl yo, hayır yorum da yok yani, tamamen objektif.
kuvvetli görevi bu.
Haber olarak, evet, evet.
Şöyle oldu, şöyle geçti, şöyle yapıldı
Evet.
Yani Almanya'da yaşanan süreci haberleştirdi.
filan. Olayı duyuruyor. Bundan daha doğal bir şey olamaz yani. Yapması zaten görevini yapmamış olur.
Ama işte bu şeyde ilçe konu, Güngören ilçe konuşması diye hatırlıyorum ama Aydın Doğan medyası ile alakalı son derece ağır
Basının görevi bu.
Evet, evet, evet.
bir konuşmadan sonra şu söylendi. Dedi ki Aydın Doğan bana Hilton Oteli için geldi. İmar izni istedi. Ben de Aydın Doğan'a imar izni vermediğim için şantaj olarak bu yayını bana karşı kullanıyor meyanında özetiyle Başbakanın böyle bir yorumu oldu. Sonra da Aydın Doğan'ın karşı açıklamaları başladı ve bence iki bin iki öncesinde kurulan Doğan Medya Tayyip Erdoğan dostluğu bu olayla bitmiş oldu.
Bitmiş oldu.
Yani aslında baktığınızda yani bunu da söylemek zorundayız. Yani A K P iktidara gelirken en büyük desteği Doğan Medya grubu verdi.
Yani burada da yani burada burada gene Deniz Feneri
Kesinlikle.
Evet.
konusundaki başbakan ve hükümetin yumuşak karnı olması.
Evet.
Yani ne yapıyor?
Tabii tabii tabii.
Ee, öyle veya böyle e, bir işbirliği içinde olduğu medya grubunu bu konuda habercilik yaptığı için harcamaktan kaçınmıyor gözü kara bir şekilde.
Hı hı.
Yani basın özgürlüğünü, iletişim özgürlüğünü hepsini ayaklar altına alarak orada doğrudan bir düelloyu, doğrudan bir kavgayı göze almak. Bu, bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi sanıyorum ki Deniz Feneri'nin Türkiye'deki yolsuzluğun bir modeli olması ve Deniz Feneri çözülmesi halinde, evet, o bütün kurulan o yolsuzluk gökdeleninin temel taşı Deniz Feneri.
Ve yukarılara kadar uzanması.
Çektiğiniz zaman bütün du- duvar yıkılacak.
Evet, evet.
Yoksa Sayın Başbakan'ın bir anda böyle feveran etmesi, Aydın Doğan gibi siyaseti etkileyecek gücü vardır Aydın Doğan.
Feveran ediyor.
Ne yazık ki Türkiye'deki medyanın durumu ortadadır. Bir anda bu iki siyasal, büyük bir siyasal partiyle Türkiye'nin en büyük medya grubu arasında bir savaşın başlaması ve bu savaş sırasında böyle hayretler içerisinde izleyeceğimiz aslında hem hükümeti düşürmesi gereken hem de Aydın Doğan medyasının tartışılması gereken bir konu. Biri diyor ki bana Hilton için geldin. Hilton'daki imar iznini istedin. Ve ben sana vermediğim için sen bana savaşta çıkarttın. Şimdi burada temel şeyler var. Bir kere sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değilsin. Senin ne yetkin var vermeye veya vermemeye? İki, böyle bir şey yazılı bir talep de olur. Yani ne demek başbakana gideceğim de bana Hilton'a, başbakanın İstanbul'u mudur orası?
Şimdi sonra öyle bir talep varsa, öyle usulsüz bir talep varsa sen başbakan olarak onun adli gereğini neden yapmıyorsun?
Benim hiç mi hakkım yok? Yetimin hiç mi hakkı yok orada? Evet. Kesinlikle.
Neden Cumhuriyet savcılarını göreve davet etmiyorsun?
Ama işte tabii bir de öbür... Ha.
Öyle anlaşılıyor ki öyle bir talep olduğunu varsaydığımızda da nedir bunu? Bir şantaj aracı olarak kullanan, bunu bir pazarlık aracı olarak kullanan bir zihniyeti görüyoruz.
Evet.
Bunun başka anlamı var mı?
Bir de o sıralarda başka şeyler de çıktı ortaya.
Bunun başka izahı var mı?
Yani gizli pazarlıklar yapılmış. İşte sen benim aileme dokunma, işte ben sana sivri başlıklar atmayayım gibi bir takım pazarlıkların yapıldığı da çıktı ortaya.
Evet.
Sonra efendim enerji, ben enerji ihalelerine girmek istiyorum demiş Aydın Doğan. O da Başbakan da demiş ki ben onun için Putin'e söz verdim, Berlusconi'ye söz verdim, Çalık grubuna söz verdim demiş.
Çalık grubuna söz verdim.
Ve sonra aylar sonra e, ve nitekim enerji ihalesi açıldı ve e, dediği gibi Çalık grubu aldı ihaleyi. Ve bunu eleştiren hiç tek bir satır yazı yazılmadı o zaman.
Yani o öyle acı bir olay ki aslında Derya Hanım çok naif bir ses tonuyla anlatıyor ama sevgili
Evet.